Merhaba, bugün çok başka bir eğitimle birlikteyiz sizlerle. Kurumsal bir online eğitimdeyiz yine. İki saatimiz var. Eğitimin adı Karalamalarımız Konuşuyor. İlk önce sizlerle karalama tanımını paylaşacağız. Sonrasında insanların karalama yapma nedenleri nelerdir? Onları birlikte ele alacağız. Bu noktada sizlere eğitimin başında diyeceğiz ki önünüzde kağıdınız, kaleminiz var. Lütfen beyninizi rahat bırakın, elinizi serbest bırakın ve karalayın diyeceğiz. Çünkü gün sonunda tüm o karalamalarla ilgili bir değerlendirme yapıyor olacağız. Günün akışında tanımı ve neden yaptığımızdan sonra karalamaların bize faydaları nelerdir? Onları tek tek ele alacağız. Dikkat artışından yaratıcılığa katkı kadar pek çok faydası var. Minik minik onlardan bahsedeceğiz. Ve sonrasında karalamaların gizemi nedir? Bilinçaltı mesajları nedir? İnsanlara ne çiziyorlar, o neye hizmet ediyor? Onları birlikte ele alacağız. Ve en sonunda da en çok yapılan karalamalar ve onların anlamlarıyla günümüzü tamamlayacağız. Çok keyifli, eğlenceli ve bol karalamalı bir gün bizi bekliyor.